Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrası Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski her zamankinden fazla konuşulur oldu. Zelenski'nin komedyen geçmişinin ülkesi için dezavantaj yaratacağı iddia ediliyordu. Öyle ya, bir yanda KGB kökenli Putin, diğer yanda komedyen Zelenski. Bu mukayese bir yana Zelenski'nin hikayesi hayli ilginç. Merak edenler için kısaca anlatalım. İşte bir dakikada Zelenski. Volodimir Zelenski 25 Ocak 1978'de o zaman Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne bağlı olan Ukrayna'nın Kryvyi Rih kentinde dünyaya geldi. Babası ekonomi profesörü, annesi mühendisti. Zelenski hukuk eğitimi aldı ama hayatını hukukçu olarak kazanmadı. Oyuncu ve senarist olarak kariyer yaptı. Esas çıkışını ise 2015 tarihli Halkın Hizmetkarı adlı diziye borçludur. Zelenski dizide yolsuzlukları eleştiren, bu sayede popüler olan ve sonunda başkan seçilen bir tarih öğretmenini canlandırdı. Dizinin popülerliği Zelenski ve yapım şirketindeki arkadaşlarını parti kurmaya teşvik etti. Partinin ismi de Halkın Hizmetkarı oldu. Zelenski'nin partisi 450 sandalyeli Ukrayna parlamentosunda çoğunluğu ele geçirirken Zelenski de başkanlık seçimlerinde ikinci turda %73 oyla ipi önde göğüsledi. Komedyenliğinin altı çizilen Zelenski, Amerika'nın ülkeden çıkma teklifini geri çevirdi ve şu ana kadar kendisi hakkında oluşturulan negatif imajı tersine çevirmeyi başardı.